Ya yavaş Selim, çok var aşkım.
Tamam. Neyin var oğlum senin?
Neyim olsun? Bu kız en yakın arkadaşım elimden aldı.
Aşk olsun Halil ya.
Ya bırak Allah aşkına ya. Ben biliyorum bunun derdini.
Neymiş?
Eski çapkın günlerini özledi. Ben önden gidip yem atacağım. O da arkadan gelip bütün balıkları toplayacak, değil mi? Ha?
Ne demek o balık yem, ne demek öyle şeyler?
Ya bırak Allah aşkına, Aylin benim günahımı alıyor. Ya balık derken de bana laf sokuyor da. Sana evlenme teklif ettim bu serseri. Öyle gezip tozması kolay.
Ha, <laughs> sanki ben de hemen kabul edeceğim de zor o işler. Ay.
Aylin.
<laughs> Ne yapıyorsun Selim?
Aylin.
Kalksana.
Benimle evlenir misin?
Oğlum, bu işler böyle yapılmaz. Aylin ucuza gideceksin bak, bunun kafası güzel.
Benim kafam hep böyle olacak Aylin. Ölene kadar seni her düşündüğümde sarhoş olacağım ben. Benimle evlenir misin?
Selim sen ciddi misin?
Hiç olmadığım kadar.
<laughs> Manyaklar.
Halil, yürüsene oğlum.
Gidin siz. Ya ben ne yapacağım sizinle ya? Hem daha içerim ben. Hadi eğlencenize bakın. Kadeh viski verir misin?
Görmek ister misin?
Hayır.
Peki.
Uğraşacak mısın benimle?
Bakar mısınız? Aynısından iki tane.
Teşekkürler, kalsın.
Lütfen. Burası çok fazla kalabalık. Daha sakin bir yerlere gitmek lazım.
Sağ ol, getirsene.
Aa, gidelim dediysek de bu kadar erken değil. Nerelere gitsek acaba?
Hayatım. Gidiyor muyuz? Çünkü gideceksek masadakilere de haber vereceğim. Merhaba.
Kalsın, kalkmıyorum. Bana bir tane daha versen aynısını. Sağ ol.
Aa, giden avlanır.
Buradaki çocukları nasıl postaladın?
Evet. Arka sokakta daha kalabalık bir bar olduğunu söyledim, hemen gittiler.
Adın ne?
Alev senin?
Halil.
Memnun oldum Halil.
Nasıl anladın?
Bakalım şimdi nasıl? Fena gözükmüyor.
Birer kadeh daha içelim mi?
İçelim.
Hoş geldiniz Aylin Hanım.
Merhaba. Hoş bulduk. Halil Bey ofiste mi?
Hayır, şu anda burada değil. Bir toplantı için ayrıldı.
Ya şu e, Sıla Hanım bazı evrakları imzalamam gerektiğini söylemiş ya. O ne var ne yok hepsini getir de daha fazla gecikmeden halledelim.
Peki Aylin Hanım.
Efendim?
Aylin Hanım?
Buyurun benim.
Aylin Hanım, ben Kartepe Oteli'nden arıyorum. Selim Bey'e ulaşamayınca sizi aramak durumunda kaldım. Kusura bakmayın. Bir sürprizi bozuyor olmak istemem ama sizi aramaktan başka şansımız kalmadı.
Neden ulaşmak istiyorsunuz Selim Bey'e?
Ee, Aylin Hanım, Selim Bey yıl dönümünüz dolayısıyla dün gece ve bu gece için bir oda ayırtmıştı. Ee, Dün otelimize giriş yapmış görünmüyorsunuz. Bu gece misafirimiz olacak mısınız? Yoksa bu gece için ayrılan rezervasyonu da iptal edelim mi?
E, ben...
Aa, bir saniye, çok özür dilerim. Selim Bey buraya gelmiş zaten. Çok çok özür dilerim, zamanınızı aldım. Umarım Selim Bey'in sürprizini bozmamışımdır.